Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün terazi burcu ayına doğanlar için, yükselen teraziler için tarot açılım yapıyorum. Bakalım terazi burcun hangi hayırlı kapıları sana açılıyor bakalım ve ne zaman? Terazi burcu niyet ediyorum, yükselen terazi burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyiciye şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Arkadaşlar bu açılımlarım her zaman abonelerim için geçerli. Abone değilseniz abone olmaya davet ediyorum. Ve abone olanlar da beğeni koymaya, yorumları yazmaya rica ediyorum. Evet, şimdi konumuza dönüyoruz. Bakalım terazi burcunun hangi hayırları kapıları açılıyor? Evet, bakalım bu açılım herkese hayırlı olsun. Terazi burcu nasıl bir kapılar açılıyor bakalım. Evet. Ermiş kartı. Arkadaşlar ermiş kartı çok güzel bir kart. Bu ne demek? Uzun zaman e, beni izleyen terazi burcu bir yalnızlık var. Bak yalnızlık. Sanki bir şey arayıştasınız. Sanki belki kendinizi bulamadınız da. Belki amacınızı bulamadınız. Belki hayatınızı size ilgilenen alanı bulamadınız. Belki iş alanı bulamadınız. Bir arayışta görüyorum size. Uzun zaman bir şeyde arayıştasınız. Belki hayat tamamen sizi stabile oturtamadı. Bazı terazi burçları var. Ve bu kartımız diyor ki aradığınız şeyler bulacaksınız. Bak bu bir ışık. Aradığınız şeyler bulacaksın. Herkes bir farklı bir arayışta. Belki bir şey, birileri ilişki arayışta. Belki birileri iş arayışta. Amaç farklı bir amaç. Belki tamamen belki doğru alan bulamadınız bak. Belki bazı terazi burcu mesela bir işiniz var, bir ilişki var ama doğru bir değil. Bu sizin alanınız değil sanki. Ve sanki sizin için doğru bir alan bulacaksınız. Hangi konularda aradınız? Bu kapı bu konuda açılacak size. Aradığınız şeyler, özellikle uzun konularda mutsuz olduğu şeylerden bunu ilgili kapılarınız açılıyor. Ve üç vade. üç vade, üç gün, üç hafta, en fazla üç ay. Bak aradığınız şeyler bak önünüz açılıyor. Işık oluyor. Bak bu bulduğunuz ışık size geleceğinize kapı açacak. Dediğim gibi yakın zamanda bir şey bulacaksınız. Bir ışık bulacaksınız. Bir bilgi mi alacaksınız? Ve inan ki bu, bu ışık senin geleceğine kapı açacak. Dünyaya kapı. Bak geleceğe bakıyorsun.
Geleceğe ve geleceğe açık, başarıya kapı açacak. Belki hayatında bak artık ne arıyorsun? Artık hangi konularda ne arıyorsa onunla ilgili alacaksın, bir ışık bulacaksın. Ve bu ışık sayesinde dünyaya kapı açılacak, geliştireceksin. Bakalım başka nasıl bir kapıları. Belki birileri yalnız var. Hayatınıza doğru bir insana bak. Doğru bekliyorum. Doğru bir insanlar. Çünkü bu niyet ettiğimiz hayırlı bir kapılar. Asa onlu. Arkadaşlar bu, e, bu bir kapı arkadaşlar, görüyorum bazı terazi burcu bir yüklenmesini stresle görüyorum. Sanki sırtınızda bir yük var. E, ve bu yükün de kurtulmak için bir kapınız açılır Allah'ın izniyle. Ne demek, bundan sonra rahatlayabilirsin. Mesela borçlarda bir yükü varsa, bu, bu yükü borçsa buna ne demek? Bir iş kapı açılır, başka bir şey açılır. Bu, bu, bu yükün de kurtulabileceksiniz. Hangi konularda bir bu yükünüz varsa o bak o alanda, hangi alanda yüklendiyseniz, kendinize yüklü ve yalnız hissediyorsa bu konularda bir kapınız açılır. Bak finansal konularda. Finansal konularda bu kapılara bak rahatlık. Bak e, finansal zenginlik, bak bu zenginlik kapısı. Bak size öyle söyleyeyim, zenginlik kapısı ve bu kapıda bak görünce rahat olacaksınız. Zevk alacaksınız. Bak hayatında zevk alacaksınız, size öyle söyleyeyim. E, zenginlik kapıları açılıyor sizin için. Bu bir dokuz vade gibi süreç veriyor arkadaşlar. dokuz ay gibi süreç veriyor. Devam ediyoruz. Başka nasıl bir kapı açılır bakalım terazi burcu. Tılsım beşlisi bu kartımız ne demek? Ee, e, bu kapılar arkadaşlar biraz maddiyat ilgili sıkıntı çeken bir terazi burcuları var. Bütün sıkıntılar, bütün bak belki anladın bak sadece maddiyat ilgili değil. Ee, bu tılsım beşlisi diyor ki belki kendinizi yalnız hissediyorsun, bir sağlık sorunlar var. Belki hayatında sürekli bir aksilikler çıkıyor. Ve inan ki terazi burcu bu kapı açılınca bu ha, bütün kapılarda bu sıkıntılar çıkar. Bak. Bir, bir yerde bak hapsolmuşsun, bir sıkıntı içine hapsolmuşsun. Bu bir sağlık ilgili sıkıntı, maddi sıkıntı, herkes farklı alanlarda, sos, sosyal alanda sıkıntı ya da özel hayatınızda sıkıntı. Bu kapı açılınca bu bütün sıkıntılar sen hapsolmuş bu sıkıntılar için içindesin ve bu kapı açılınca bu bütün sıkıntılar çıkacak. Mahkeme kartı var, bir kurtulma kartı. Kurtulma kartı arkadaşlar. Hayatın bambaşka yönüne bir e, değiştireceksin. Hayatın bambaşka yönde hareket edeceksin. Görüyorum terazi burçları. Bu kapı açılınca.
Belki hayatında bak burada bir negatif vardı üzerinde belki. Bak buradan bak, bir görüyor musun? Yeniden doğuş görüyorum sizin için. Bu kapı açılınca terazi burcu sanki sizin için yeniden doğuş olacak. Dedim ki belki bir karma karma borcunuz vardı. Bunu ödenmiş olacak. Belki dedim negatif vardı üzerinizde. Ve bu negatiften kurtuluyorsunuz görüyorum. Bak bir şey de bak yeniden doğuyorsunuz. Bak bütün bak sanki şimdiye kadar uyku halindeydiniz bak. Bir şey farkında değildiniz. Bir şey ve buradan görüyorum. Bak bu, bu değişim ne zaman? İki vade, iki vade, iki ay bir değişimle bir şeyde kurtulma bak. Rahatlıyorsun, özgürleşiyorsun, hayatı iyi önüne değiştirebileceksin görüyorum. Ve iki vade, iki ay veriyor. Önemli bak iki ay bir kapı hayatında açılınca iki ay vade, iki ay sonra bak inan ki bu kapı açılınca bütün sıkıntılar, kısıtlamalar bu kapıdan çıkacak ve sen değişeceksin. Hayatın değişecek. Bir şeyde kurtuluyorsun. Özgürlüğe kavuşacaksın. Bir kısıtlamalar kalkabilir. Maddi ilgili imkanlar çoğalır. Güzel, inanılmaz. Devam ediyoruz. Bakalım başka nasıl bir kapı açılıyor. Şurada bakalım, kart alalım. Kupa Kraliçesi. Duygusal bir kapıları, arzuladığınız arzularınızı kavuşmak bir kapıları e, görüyorum. Arzularınız varsa, dilekleriniz varsa onlarda ulaşacağınıza. Joker kartı bak yes yeni. Bak yes yeni bir kapı açılıyor. E, bu ne demek? Hayatında yeni bir sayfada, yani yeni bir sayfada açılacak. Bunu sen arzuluyorsun. Bir şey de sıfırdan yapacaksın. Bir şeyi de sıfırdan yapıyorsun. Yeni bir alan, işi alanı belki iş çalışıyorsun, belki farklı bir alana işe gireceksin. Belki sıfırdan bir şey alacaksın. Sıfırdan araba, sıfırdan bir ev, yeni bir ev. Ee, hayatında yeni biri gelecek. Yes yeni bak insanlar. Ye, istedin bak belki bir yere gitmek istedin. Hiç gitmediğin yerlere gideceksin. Güzel. Bu kapılar arkadaşlar ne zaman açılır bu yeni sayfalar? yedi vade. yedi vade. yedi haftadan fazla. yedi, on yedi, yirmi yedi. yedi gün yedi haftadan fazla. Bakalım başka kapıları. Nasıl bir kapıları? Ay kartı. Bu ay kartı arkadaşlar. Bu kapılar arkadaşlar bir şey aç, kapı açılın bir korkulardan. Bununla, bu kapılar sayesinde korkulardan kurtulabileceksiniz görüyorum. Belki bir hastalıklardan. Bu ay kartı bak bir şey hayatında belirsizlikler var. Bu, bir şeyle korkuyorsun. Ya da bir ne demek? Belirsizlik var hayatında. Belirsizlik var bak bakalım belirsizlikler. Kupa Kral. Bir erkek alakalı belirsizlikler.
Bu belirsizlikler, belirsizlikleri sona, sona erecek. Bak, zor olacak. Bak, belki bir ameliyat olacaksın. Bak, sağlık sorunları varsa, kupa kralı sensen bir ameliyat olacaksın. Bu ameliyatta bu hastalıkla kurtulacaksın. Ee, ya da bir şey ne bak belirsizlik varsa hangi bak bunun belirsizlik ortada kalkması için e, bir şey bitireceksin. Birinle bitireceksin. Biriyle bitireceksin. Bir şey mi bitireceksin? Ve sonra bak güneşi doğuyorsun. Bak güneşi doğuyor. Bir şey bittikten sonra biraz acı ver. Bir sanki bak bir bağlılıktan, bir bağımlılıktan kurtuluyorsun. Ne demek? Bir bağlılık var. Ama bundan bir, nasıl bir bağlılık? Bir, bir ilişki var olan bir şeye bağlısın belki bir kötü alışkanlığa bağlısın. Ama bundan kurtulmaya korkuyorsun. Çünkü neden? Uzun zaman onunla beraber alışmışsın. Ve sonun, bunu bitirecek sonunda bak ne kadar korksa ola ama bir kapı açıldıkça bu korkular yeneceksin. Ee, ve bu acı verici bağlılıktan, bağımlılıktan kurtulacaksınız. Bir kart daha burada destede çekiyorum, bak geçiyorum. Tılsım dörtlüsü. Bak elinize bir birikimler geçecek. Bir finansal finansal stabilite kapılı. Bak finansal durumu stabile dön, döndürebilirsin. Ne demek? Stabil bir işi olur. Böyle bir kapı. Stabil bir işi. Maaşa bağlı. Belki bir emekli olursun. Bilmiyorum. Bir gelir, stabil bir gelirine ulaşacaksınız görünüyor. Ee, belki hayatın da her alanında stabiliyet olabilir. Mesela artık bir düzenli hayatı olur. Evli ve bekar izleyenler varsa evlenirsin. Bir düzenli bir hayatı girersin. Evet terazi burcular bakalım. Hı hı. Bu kartlarımız neler söyleyecek? Bakalım hangi hayırları kapılar açılıyor terazi burcu. Bu ne de bir bilgi. Yeni bir bilgiler öğreneceksin. Yeni bilgi. Elinizde bir belki birler eğitime bir kursa başlayacak. Ya da bir eğitici olacaksın. Bakalım ne zaman? Arkadaşlar yakın zaman alıyoruz. Asa, asa asa çok yakında bir, bir vade veriyor. Yakında bir kursa mı başlıyorsun? Bir eğitime mi başlıyorsun? Ya da bir eğitici olarak işe mi başlıyorsun? Bir kadın var. Erkek var. Bir kadın ve erkek, bir onlar arasında bir ilişki var. Ama bu bir erkek, bu kadın biraz samimi bir kadın değil. Bu kadın terazi burcu, yasak bir ilişki var, bilmiyorum ki.
Birinde önemli bir görüşme görünüyorsun burada. Bir iletişim. Bir kadınla mı bu kadınla bu kadınla yasak bir ilişki yoksa bu kadına birazcık dikkat et. Bu kadın birazcık menfaatçi bir kadın ve sende bir iletişim kuracak bu kadın. Nasip, para. Para geliyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Balıklar, nasipler, kısmetler, paralar, kapı. Finansal kapıları, para kapı, para kazanabilme kapıları, zenginlik kapıları olabilir. Bak tekrar bak para. Zamana bakalım ne zaman bu para geliyor. Asa beşlisi. Arkadaşlar biraz asa beşline günler veriyor ki, yakın bir zaman veriyor ki. Ama biraz da anladım, biraz bazı terazi burcu bir işiniz varsa, bir para kazanıyorsa ama bir rakipleriniz var. Rakipleriniz çok. Ve ne demek? Bu ne demek? Bu nasibi açılıyor. Çünkü rakiplerden daha iyi daha iyi olabileceğinize, rakiplerden daha üstün olabileceğinize ve bundan dolayı daha iyi bir kazanç sağlayacaksınız. Daha iyi bir elinize daha çok para geç, daha çok para kazanacaksınız. Rakiplerden daha bir yerden rakibi eleyeceksin. Ve yakında, yakında biliyor musunuz? Günler söylüyor burada kartlar. beş gün, beş hafta. Sağlık kapısı. Sağlık, aile, bak ağaç, köklü bir aile kapısı, köklü bir aile kuracaksın. Bir sağlık, sağlığa ulaşacaksın ya da ağaç, bir şey kök, bir yerden kök salacaksın ne demek? Bir yerde önemli bir şey kuracaksın ve bunu inan ki köklü olacak. Hem belki senin çocuklarına miras kalacak öyle bir şey görünüyor. Bakar mısınız? Belki bir yerden bahçeye sahip olacaksın. Ağaç ekeceksin. Ama bak bir şey olacak, köklü olacak. Uzun vadeli olacak. Bunu sahibi, bunu öyle bir kapılar açılacak. Hem de bak bir şey bu maddi ilgili konularda hem de belki senin çocuklarına bu miras kalacak. Bir kart daha çekelim. Güzel. Güzel ilerliyoruz terazi burcuları. Köpek. Köpek ne demek? Bir güvenli insanlar e, hayatında olacak. Bir köpek. Güvenli bak kapılar açılır. Güvenlik kapıları. Belki birileri güvenlik işe girmek istiyorsa güvenlik olarak işe olabilir, e, olabilirsin. Ya da başkaları için senin için bir güven kapısı açılıyor. Bak ne demek? Sen acaba insanlar sana güvenecek, sana böyle bir böyle bir seviyeye ulaşabileceksin. Herkes sende güven bekleyecek, sana güvenecek. Ya da birileri için Ya da biraz e, sende güven kazanacak. Güzel bir bak. Son kartımız köpek kartı. Sadık dostlar olacak. Samimi <laughs> insanlar olacak. Görüyorum yolunda. Evet terazi burcu açılımımız sona erdi. İnşallah herkese güzel bir hayırları, e, kapıları, nasip kapıları açılır. Bereket kapıları açılır. Hoşça kal.